Qearn sisteminden bahsetmek istiyorum. Benim ismim Sadık Emre Alkan, Qubic'in Türkiye temsilcisiyim. Qubic üzerindeki uygulama olan Qearn'dan bahsetmek istiyorum. Qearn bir nevi Qubic üzerindeki Proof of Stake mantalitesinin oluşturan bir uygulama. Örnek verelim, Qearn adında bir mekanizma var. Bu Qearn üzerinde belirli başlı kilitleme durumu vesaire oluşuyor. Siz gelip burada kubiklerinizi kilitleyerek belirli başlı aylık, yıllık ödüller elde ediyorsunuz. Bunu da yine cüzdan üzerinden yapıyorsunuz. Diyelim buraya kilitlemek istediğiniz adres, kendi cüzdan adresinizi, benim açtığım cüzdan adresim var. Bunu yazıyorum. Miktarı giriyorum ve kilitliyorum. Ödül tablosuna bu nokta içerisinde bakabiliyorsunuz. Verilen ödül kadarıyla bir nevi yakım mekanizması da burada oluşturuluyor diyebiliriz. Daha detaylı bilgi için Qubic Discord kanalına, Qubic Telegram kanalına ulaşabilirsiniz. Ayrıca dokümanlar kısmındaki noktadan da Qubic Earn hakkında bilgi alabilirsiniz. Qubic dokümanda her şey basit ve net bir şekilde yazılmıştır. En küçük bireyin bile anlayabileceği basitlikte Qubic mekanizması anlatılmıştır. Bunu buradan inceleyebilirsiniz. Ayrıyeten Qubic üzerinde QX Kumpanya adında bir Quotery adında bir bahis uygulaması da vardır. Bu bahis uygulamasının girip istediğiniz bir şey üzerine bahse girebilirsiniz. Futbol olabilir, başkanlık seçimleri olabilir. Bu yapıyı da fazlasıyla incelemenizi öneriyorum. Fazlasıyla zevkli ve Qubic'in yakım mekanizmasına da etki eden bir sistem. Qubic üzerindeki uygulamalardan bir tanesi. Şimdilik anlatabileceklerim bunlar. Sizlere teşekkür ediyorum.